Prostat nedir? Prostatın belirtileri nelerdir? Bunu anlatacağım, iyi dinleyiniz. Erkek üreme sistemi Erkek üreme, üreme sisteminin bir parçası olan prostat cinsel organ, testis ve se, seminal kese, kesecikleri kapsayan mese, mesanenin hemen altında ve rektumun önünde bulunan ve ve üretayı çevreleyen ceviz büyüklüğündeki bir bezdir. Bağ dokuları ve, ve bez, bez dokularından oluşan prostat meniye sıvı kat, kat, katar ve idrar yoluna itmesinden yardımcı olur. Yardımcı olur. Yasamayla birlikte erkeklerin çoğunda prostat büyümesi gerçekleştirir ve ciddi şikayetlere neden olabilir. Prostat ortaya çıkan hastalıklar arasında kanser prostatı ve iyi huylu prostatı, hiper, hiperbezi yer alır. Prostat nedir? Prostat nedir? Prostat idrar torbasının çıkışını saran ceviz büyüklüğünde bir salgı bezidir. İdrar torbanın hemen altında rektumun önünde yer alan prostat spermin besleyen ve taşıyan sıvı olan seminal sıvıyı üretir ve meniyi üreten yoluyla dışarı atmayı sağlar. Prostat hastalığının en yaygın üç şekil bulunur. Prostat ilti, iltihaplanması, prostatit, pro, pro, prostatın kanserli olmayan büyümenin iyi huylu prostat, hiper, hiperlozis veya B H P ve prostat kanseridir. Bu erkek bu koşullarda bir veya daha fazlası yaşayabilir. Bu hastalıklar farklı belirtiler ortaya çıka, çıkabilir. Prostat belirtileri nelerdir? Prostat ya, yaşlandıkça büyür ve içinden geçen idrar kanallarını sıkılaşmaya başlar. İşemeyi sağlayan organ idrar torbasıdır ve kaslardan oluşmuş bir yapıya sahiptir.
Prostat idrar kanallarını sıkıştı, sıkışırsa da bu durum cevap olarak idrar torbanın kıs, kısları genişler ve idrar torbası daha kuvvetli kıs, kasılmaya başlar. Bu aşamalarda hastanın şikayeti olmayabilir veya zaman geçtikçe prostat büyümeye devam eder ve idrar torbası kısıtla, kısıtlardan yoluna meydana gelir. Bu durumda hastaların idrar akımları yavaşlar. Çatallı işeme idrar yaparken daralma, kesik kesik işeme idrar yaptıktan sonra halen idrar idrar içeride idrar vardığı varlığı hissi, hissi ortaya çıkar. Prostat büyümesiyle birlikte başlayan prostat belirtileri şunlardır. Sık sık idrar çıkma isteği, idrar yaparken ağrı, yama veya da kanama, prostat nedeniyle kesikli ya da az idrar yapma, idrar sonrası idrar damlamasını devam etmesi, özellikle geceleri idrar yapma ihtiyacını artması, mesanenin tam boşaltılmadığı hissi, ani idrar yapma ihtiyacı, idrar kaçırma, cinsel fonksiyon bozuklukları. Prostat neden olur? Prostatın nedeni kesin olarak bilinmemekle birlikte yaşlanma zamanı testis hücrelerde yaşanan değişiklikler ve prostat enfeksiyonu, genetik yatkınlık ve yaşlanmayla bağlı erkeklik hormonu, testosteron ve ötesinin gibi hormonlarda ortaya çıkan değişiklikleri rol oynamayan faktörler olduğu düşünülmektedir. Pro, prostat bezi erkeklerde otuz yaşlarda büyümeye başlar ve yaşamın sonuna kadar sürer. Bu yalandır, inanmayınız. elli yaşın üzerinde erkekler yarısından prostat büyümesi görülme, görülürken altmış yaş sonrası bu oran yüzde altmış çıkmaktadır. seksenli yaşlarla birlikte de büyüme oranı yüzde doksan geçmektedir. Bu hastaların önemli bir olan ilaç tedavi ile ameliyat tedavi edilir. Şu otuz yaşları inanmayın. Prostat biyopsisi Prostat biyopsisi nedir, nasıl yapılır? Standart prostat biyopsisini prostat kapsül kısmı periferik zon on iki bölgeye ayrılır ve her bölgeden rastgele bir parça alınır. Ultrason cihazı normal bir normal prostat dokusu ile kanserli dokuyu ayrılmaz. Bu nedenle biyopsi için şüpheli alanlar hedef alınmaz. Prostat, prostattan farklı alanlardan rastgele örnek alınıp tümörlü doku ile karşılaşacağı umulur. Bu rastgele biyopsi hızlı ilerleme potansiyeline sahip kanserleri bazen yakalayamaz. Yeni tip M R füzyon biyopsilerde ise hastaya özel önce özel bir prostat M R çekilir. Daha sonra M R'de prostat kanseri için şüpheli alanlar belirlenir. Dijital ortamlarda işaretlenir. Bu görüntüler özel ultrason cihazlarda yüklenir. Ve prostat biyopsisi özellikle M R işareti ettiği alanlardan alınır. M R prostata özellikle sıfır beş C C üzerindeki saldıran kanserleri çok iyi gösterdiği için bu yönleme hayatı tehdit edebilecek prostat kanserleri kaçırılmaz. Prostat hastalıklarının tanısı nasıl konur? Prostat büyümesinin tanı kan ve idrar tahlilleri ile ultra, ultras, ultrasonografi, idrar akımı testi gibi hastayı herhangi bir şekilde rahatsız etmeyecek tetkik ve tahliller ile komut, komut konulmaktadır. Kişide tespit edilen büyümenin derecesi ve hastada yarattığı şikayetlere göre tedavi planı uygulanmaktadır. Prostat tedavisi nasıl olur? İyi huylu prostat büyümesi yaşam, yaşam tarzı değişiklikleriyle hastayı izleme, ilaç uygulamaları ve cerrahi ile tedavi edilir. Prostat doğal süreçte yaşla birlikte büyüyen bir organ olduğu için bunu engellemek mümkün değildir. Ancak bu dönemde hastanın şikayetleri en aza indiren ve yaşam kalitesini yükselten tedavi uygulanır.
Genellikle ilk olarak hastanın tuvalet alışkanlıkları ve yaşam tarzı ile ilgili düzenlemeler yapılır. Gerektiğinde ikinci adım olarak ilaç tedavisine başlanabilir. Prostat büyümesinde ilaç tedavisi hastaların şikayetlerini azaltmaya yönelik uygulanır. İlaç tedavisi olarak en sık kullanılan, en sık kullanılan ve prostatın neden olduğunu tıklamayı en hızlı şekilde rahatlana, rahat, rahatlatan alfa bloker adı verilen ilaçlardır. Son yıllarda bu ilaçların yan etkisi profil oldukça düşük tipleri bulunmaktadır. Bunun dışında prostat büyüklüğü otuz beş gram üzerinde olan hastaları prostatın büyümesini durduran ve boyut olarak küçülme sağlayan beş alfa redüktal ine, inhibitörler denilen grup ne mevcuttur. Bu ilaçların etkiliği düzen, düzenli konuları sonrası dokuz aydan sonra başlar. Eğer hasta sık sık tuvalete, tuvalete gidiyorsa ve kendisini aşırı aktif mesane tanısı konulmuşsa o zaman tedaviye atik kolilik grubu ilaçlar etkilenir. Son yıllarda sertleşme üzerine etkili fazoloplastir inhibitör grubu ilaçların düzenli kullanılması da işeme şikayetleri düzeldiği kanıtlanır. Tedavi alınmayan hastalarda idrar torbası kaslarından erime meydana gelir. İdrar torbası içindeki yüksek basınç böbrekleri bozmaya başlar. Bu aşamalardan sonra tedavi alınsa bile idrar torbası ve böbrek fonksiyonları çoğu kez eski haline dönmez. Prostat ameliyatı. Prostat büyümesi için yapılan ameliyatlar iki ana başlık altına toplanabilir. Bunların ilki idrar yolundan girilip prostatın içerisinden kesilerek yaptığı ameliyatlar en bilinen T U R işlemleridir. T U R ameliyatları aletin ucunda elektrikli bir tel kullanarak prostatın büyüyen kısmı kesilerek çıkarılır. Klasik T U R ameliyatı kullan kullanılan elektrik enerjisi sertleşme fonksiyonların üzerinde yan etkisi oluştur, Oluşturabileceğinden günümüzde tür ameliyatlardan biyoplar veya plazmatik denilen farklı enzimleri kullanılır. İşeme kanalları gir- girilerek yapılan ve prostatın buharlaştıran lazer yöntemi de bulunur. Bu teknikler genellikle veya diyot lazer gibi farklı enerji kaynaklarını kullanılır. Bir de büyük prostatlar için yani işeme kanalından girilip prostatın portakal soyar gibi soyulduğu holmium enükleasyon yöntemlerinden söz edebiliriz. İki ana başlık ise karınlardan girilerek yapılan prostat büyümesi ameliyatlardır. Bunlar açık prostat, pro, prostatektomi, laparoskopik basit prostat, prostatektomi ve robotik basit pro, prostatektomi ameliyatlardır. Karından girilerek yapılan ameliyatlarda prostat ek olarak idrar torbası da kesilir ve kanama idrar kanalından girilerek yapılan ameliyatlara göre daha fazla olabilir. Bu yüzden bu tip ameliyatlar çok gerekli, gerekmedikçe tercih edilmez. Prostat hastaları ilgili sıkça soru sorular. Prostat ne demek? Erkek üreme sistemine ait bir bez olarak prostat mesanenin hemen altındaki mesaneyi boşaltan tüp olan üreti çer, çevreleyip mesanenin bir kısmı oluştur, oluşturan bir sıvıyı üreten bir erkek organıdır. Evet. Bugünlük de video bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kalın. Kırklar ısmarladık. İyi günler. Bye bye.